Neler yapıyorsun Şahuba? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Bilmemen daha hayırlı Hatice. Ayrıca sen kendi derdinle meşgul ol. Hünkârımız Hüsrev Paşa'ya seni sual ediyormuş. Zannediyorum şüphelendi. Bir müddet Yeni Bahçe Sarayı'nda kalmanı icap edebilir.
Hayır. Bana bir söz verdin.
Değişen bir şey olmayacak ki Hatice. Sen ayrı bir dairede kalacaksın.
Beni göndermek istiyorsun anlaşıldı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hünkârım.
Sen ne yapıyorsun burada Hatice?
Hünkârım ben ziyaret...
Bana yalan söyleme. Lütfi Paşa kendi sarayına hiç gitmediğini söyledi.
Gel.